Bugün sizlerle birlikte güncel 2025 eşya çoğaltma hilesini göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 1.21 galiba 8'di, hatırlamıyorum. Paketler yeni eklendi. Paketlerde de yine de bir hata var. Bildiğiniz gibi. Şöyle bu hileyi yapmak için ilk önce buraya bir tane piston koyuyoruz. Sonra buraya bir huni. Sonra da buna bakacak şekilde bir huni koyacağız. Böyle. Sonra da buna doğru bakacak bir şekilde. Aynen böyle gözükmesi lazım şu anda. Bundan sonra bu sefer buraya değil de şuraya koyacağız. Şöyle. Bundan sonra da şöyle getiriyoruz arkadaşlar. Nasıldı? Şöyle. Bunu da şöyle getirelim. Şöyle, şöyle. Buraya koyup bunu buraya koyup sonra bunu aktifleştirmeniz lazım. Sonra buraya şalter koyun. Ondan sonra buraya ben paket koyuyorum. Başka eşyalarda yaramıyor. Paketin içine istediğiniz herhangi bir eşyayı koyup bütün eşyaları çoğaltabilirsiniz. Ben şimdi paketi koyuyorum buraya arkadaşlar. Bu şu anda böyle gidip geliyor. Yani diğer şeye de geçiyor. Arkadaşlar bunu başlatıp böyle çalışması gerekiyor. Siz de böyle böyle basmanız gerekiyor. Bas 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 basıyoruz. Bayağı bir basıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süreliğine 2-3 tane paketimiz oldu şu anda. İstediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Şimdi içine bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane, burada da 3 tane paket var. Yani toplam 7 paketimiz var. Yani 7 stack 64 elmas oldu. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Elmas değil, netherite işte. Mesela şu elimdeki şalter filan paketin içine koyarak her şeyinizi çoğaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.